Veli Çetin kendi yarı sahasında hazırlık paslarıyla atağa kalktı. AmedSpor sağ kanattan yükleniyor. Bir orta savunmaya çarptı. Taç atışıyla oyun başlayacak. Yeni Diyarbakır Stadyumunda ilk dakikayı geride bırakıyoruz. 0-0'lık eşitlik. Uğur Adem Gezer baskıyı gördü, döndü geriye. Aykut. Aykut rakip yarı sahaya uzun gönderdi. Batuhan'dan önce müdahale geldi. Orta yuvarlakta topu yeniden kaptı AmedSpor. Çektar Orhan sola bıraktı şimdi. Ondan önce savunma başarılı. Onur taç atışını kullanıyor Amedspor'da. Çektar ceza sahasına girdi. Çektar açısı daraldı. Şimdi geriye bıraktı. Atağımız devam ediyor. Karambol ceza sahasında savunması uzaklaştırdı. Yasin şimdi topu aldı. Yerden pası. Kaleci kalesinden çıktı. Boşta kaldı. Bravo. Aykut Özer bir stoper gibi çıktı. Müdahaleyi yaptı. 13 kişilik Amed TV ekibi olarak bugün Yeni Diyarbakır Stadyumunda bu yayına destekte bulunuyoruz sevgili spor severler. Amedspor'un yanındayız Amed TV ekibi olarak. Taç bu kez Amedspor'un. Kaleci vuruşunu yaptı Emre. Kafalardan sekti. Atamer şimdi araya girdik. Mert Çapar. Hatalı bir pas Mert'ten. Emre. Uğur Adem Gezer. 17. dakika golsüz eşitlik. Şu dakikaya kadar oyunu kendi yarı sahasında kabul etti konuk takım. Dijlan girdi araya. Şimdi sağda Batuhan'ın koşu yoluna. Ondan önce Hakan Özkan, onun kontrolünde top dışarıya çıktı. Ayağından açtı, yeniden kazandı. Uğur Adem Gezer. Çektar Orhan. Berk İsmail Ünsal'la müthiş bir verkaç. Bir orta savunma. Oktay Aydın'dan. Çektar Orhan. Çektar yerde kaldı, faul. Serbest vuruş Amedspor'un. Bir kez daha Onur faul. Maçtaki ilk sarı kart Kaptan Onur Karakaba. Vurdu. Bir kez daha Halil İbrahim Tuna. Top taca çıkıyor, taç Amedspor'un.
Oktay. Batuhan yaptı ortayı, yüksek bir top doğrudan kaleci Emre'ye. Yeni Diyarbakır Stadyumunda gol sesi yok. Amedspor'un pozisyonları var. Atakları var ama bu atakları gole çeviremedi şu ana kadar Amedsporlu oyuncular. Şimdi Mert çekti sol ayağına, yaptı ortayı, bir müdahale daha. Oktay şut, kaleci. İkinci pozisyon, Emrah topu kornere gönderiyor. Emre. Uğur. Oktay Aydın. Çektar Orhan. Berk İsmail. Dicdan'a kazandırdı. Dicdan sağa bıraktı. Şimdi etkili geliyoruz. Mert Batuhan'ın koşu yoluna. Batuhan yaptı ortayı. Bir kez daha müdahale geldi. Batuhan atağı sürdürdü. Şimdi topu Dicdan'a kazandırdı. Dicdan'dan Oktay'a. Oktay solda Onur'u gördü. Onur aldı. Onur sol ayağıyla bir müdahale daha. Atak devam ediyor. Berk İsmail savunma Doğan Ateş'le uzaklaştırdı.